Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusu ile birlikteyiz. iki x eksi y eksi üç çarpı a artı x artı y artı altı çarpı b eşit sıfır eşitliği her A B için doğru ise x kaçtır? A eksi iki, B eksi bir, C sıfır, D bir, E bir. Sıfıra özdeş verilen polinom her A B için doğru demek. Bu polinom sıfıra eşit demek. Yani x ve y ne olursa olsun bu sıfıra özdeş bir polinom. Sıfıra özdeşse demek ki her A B için sağlanıyor demek. Demek ki burada A'nın ve B'nin katsayıları sıfır olacak. Öncelikle bu polinom iki değişkenli bir polinommuş. Yani bunu şöyle değerlendirebiliriz. P, P A B polinomu eşit sıfır şeklinde değerlendirebiliriz. E bunun katsayıları hepsi sıfır olmalı. Bu da sıfır olmalı. Bu da sıfır olmalı. Bir polinomun sıfıra özdeş olması demek tüm katsayılarının sıfır olması demek. Yani başka bir deyimle iki x eksi y eksi üç sıfır olmalı ve x artı y artı altı eşit sıfır olmalı. Bu denklem sistemi taraf tarafa toplanırsa y'ler gitti. üç x artı üç eşit sıfırdan x eşit eksi bir bulunur. Bizden sorulan neymiş? Eksi birmiş. Yani B seçeneği doğru cevapmış. Belki de polinom soru tiplerinden en kolayı ile birlikte olduk. Evet, yeni sorularda, yeni videolarda tekrar